Oy erik erik, yüreğim delik delik. Benim Ahmet askerde, gezerim fellik fellik. Ah oye Ahmet.
Bu adama da bir tane yap da senin hakkını versin.
Kalbimi kırdın Ahmet. Bari karşıma geçip özür dileydin bir zahmet Ahmet.
Ne diyeceğim ya, bu nasıl yani ya? Ben ne zaman öleceğim?
Ver bakayım elini.
Gerçekten bilir misin abi?
Ama ölmezsem internette yalanlarım seni, haberin olsun.
Ama be, uzun yaşayacaksın.
Tamam.
Aç.
Şimdi yalanlayacağımı duydu ya, uzun yaşayacağım, emin olun.
Şimdi sen bak sen şimdi 20 küsür, 22-23 yaşında ya bir hastalık geçireceksin ya da bir ölüm tehlikesi. Onu geçersen eğer 60 yaşına kadar olan şeyin ne hiçbir şey olmayacak.
İyi yine kendini Garantiledi kendini adam.
Ondan sonrası gözükmüyor. 3-4 sene var.
Selim abiye bakabilir mi Selim abi?
Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Niye bu değil mi?
Ya o da göremiyorum. Ters geliyor bana ha.
Sen nasıl göremiyorsun?
1, 2, 3, 4 kere ölüm tehlikesi atlatmışsın.
Ben.
He, gençliğinde 30 yaşına kadar. Bir yerden mi düştün? Çatıdan mı düştün? Ne yaptın?
Yok.
İşte neyse atlatmışsın. Şimdi sen 72'ye kadar orada bir tehlike var. Onu
Selim abi kaç yaşındasın?
Ne?
72'de sen go.
72'de bir tehlike var.
72 yaşında gidiyorsun diyor.
Yok la.
O diyor, ben demiyor.
Benim kaç tane böbrek var?
2 tane mi var?
Ya sen sana soruyorum.
Burada o böbrekler yazmıyor ki.
Ne?
O böbrekler elde yazmıyor. Elde senin...
Al.
Bak. Akıl hastalığı geçirmişsin bir dönem. Bunalım geçirmişsin.
Sen böbreke söyle böbrek.
Ne aldırdın mı böbreği sen? Ben ne bileyim 2 tane böbrek oluyor insanda.
Selim abi diyor ki akıl hastası olmuşsun diyor bir dönem.
Kim?
Sen.
Akıl hastası.
Yiyeceksin diyor.
Delirmişsin diyor.
Ben deliyim.
Merhabalar.
Merhaba. Ben modellik yapıyorum. Sizin için sorun olur mu?
Sorun olur. Ama memlekette adın kabata çıkar. Olmaz.
Ben vejetaryenim. Et yemiyorum.
Vejetaryen ne? Soğan mı yiyorsun her gün, ne yapıyorsun?
Balayına Sibirya'ya gidip buzlu derelere girmek istiyorum. Eksi 34, eksi 40.
Hemen girip mi çıkacağız yoksa yüzeceğiz mi?
Merve'lerde kalacağım diyor. Kalabilir mi Merve'lerde?
Merve'ye beni de götürürsen olur yani.
Burçlardan anlar mısın peki?
Burculardan mı?
Burç.
Fazla takmıyorum o burçmuş. Yalan onlar ya.
Ben takıyorum ama.
Annemle dans ediyormuşum gibi oldu ama neyse.
Anne deme lazım olur.
Ben sana ana avrat sövdüm diyelim iş yerinde.
Tövbe tövbe.
İş yerinde.
Evet, evet.
O zaman ne yaparsın? Mobbinge karşı nasıl bir yöntem?
Bir sefer affedeceğim, ikinci affedeceğim, üçüncü oldu mu sana affetmem.
Ay teşekkür ederim. Sizin peki mobbing...
Delik deşik ederim ben.
Kübra ne haber?
Sinan, merhaba. Ben de şaşkınım seni gördüğüme.
Ya.
Gelsene otur bizimle böyle.
Ay canım ya.
Bu kim ya?
Kardeşim Sinan.
Merhaba.
O Sinan canım ya. Benim eski sevgilim de. Otursa sıkıntı olur mu senin için?
Olmaz mı? Bizim bir işimiz var ya reis, sen ufaktan yolla.
Aa, canım ne olacak?
Aa, Kübra. Oğlum çok şanslısın lan. Çok güzel kız almışsın var ya. <laughs>
Sen niye bıraktın?
Bu kim ya?
İnanmıyorum. Seni gördüğüme çok mutlu oldum şu anda.
Ben de seni gördüm, çok mutlu oldum.
İlk aşkım gerçekten.
Nereden?
Konservatuvarda beraber okuduk.
Konservatuvarda.
Konservatuvarda.
Evet.
Bu ne ya? Konservesini falan ya. Bakayım. Vallahi billahi.
Yani biz kendisiyle şu anda
Şimdi tanıştık da siz de herhalde bonus olarak geldiniz yani de.
Kübra'cığım.
Ah,
Sen de mi buradaydın?
Garsona da mı?
Canım ne yapıyorsun ya? Ne zamandır görüşmüyoruz ya.
Sen de gel otur diyeceğim ama olmayacak şimdi.
Bayağı yapayım böyle işin. Ben kızı bana özel zannediyordum. Halka şey yapıyormuş.
Ne?
Halka arz ediyormuş.
Senin hiç kız arkadaşın olmadı mı daha önce?
Oldu.
Kübra'nın da oldu işte.
Benden öncesi önemli değil.
Bir, iki, üç.
Yani Ahmetciğim, lütfen.
Maşallah her sektörle iş yapmış.
3'e 5'e bakma sen. 3'e niye takıldın ki?
4'ü 5'i de vardır bunun.
Ahmet son cümlen ne olur bu date masasında?
Böyle de masasını alır. 11 kere evlenmişsin abla, kaporta bir zahmet bozuk olsun. Ya abla senin işini nereden bulayım koca ben sana?
Adana'da falan yok mu? Benim hanım olurum çok gerçekten dört dörtlüyüm ama.
Abla ben sana bir şey soracağım. Sen şimdi bu kadar mutlu ediyorsan 11 tane kocan nerede senin? Gri yapacaktım sarı oldu ya.
Olsun. Çok güzel.
Yavşak berberi yapamadı.
Beni etli ekmek yemeye çağırdılar da gitmedim işte. Onda bana şey derler diye derler. Ben gitmedim.
Ne söyleyeceğim? Benim aklıma güzel bir şey geldi. Sen bu buluşmalara Ahmet'i de al yanına.
Bana da mı kütlesinler? Vay yani o bile para kazanıyormuş. Bak ayda 50 milyar.
Mustafa mı?
Günde, ayda değil.
Günde mi? Vay onun yalan kim ben.
Yani Ahmetciğim, lütfen.
Maşallah her sektörle iş yapmış. Garson, konservatuar mı, konserve işçisi mi?
Ya sen 3'e 5'e bakma sen. 3'e niye takıldın ki?
4'ü 5'i de vardır bunun.
Ahmet son cümlen ne olur bu date masasında?
A**ına koyayım öyle de masasını alır. 50 milyarı sakal mı ektirdin?
E ne yapacağım? Sen saç ektiriyorsun, saç boyatıyorsun sürekli. Nasıl
Ben boyatayım da ben ne kadar...
E tamam şimdi şöyle düşün. Sen şimdi ömrün boyu bunu boyatacaksın. Seneler boyunca. Kaç para vereceksin senece? Seneye vurduğunda.
Bak şimdi mantıklı düşün. Şimdi ben saçımı niye ömür boyu boyatayım?
Tamam. E şimdi sen mesela bunu bir daha boyatmayacak mısın? Hep böyle mi kalacak?
Ya ben yüzden saçım siyah.
E tamam şimdi saçın uzuyor ya.
Tamam kestirirsin.
Tamam saçın uzunca alttan beyaz çıkmıyor mu?
Vay senin yaptığın işe ben.
Reis sen saçını boyatmadın mı?
Siyah boyattım.
Tamam şimdi niye boyattın saçını siyah?
Çünkü başka bir renkte yeri.
Tamam şimdi mesela siyah boyattın başka bir renkti. Ha senin önceden doğalında bu siyah.
Evet.
Ha ben bu önceden başka bir renk miydi? Bilmiyorum ki konuyu. Sen ne yaptın saçına niye?
Sen benim saçımı ne yapacaksın? Boyatmayacağım ki ben daha.
Ben şu an konuyu anlamadım abi. Normalde aşağıdan bambaşka bir saç mı çıkıyor? Yani...
Hayır. Siz neyi tartışıyorsunuz?
Hayır şeyi düşünüyorum. Mesela ben...
What it is? What it is?
Yes, wait to Turkish. Ele allavlo.
Hello, why is Turkish?
So sorry.
Kristo message.
So sorry bro.
Yes, come
Ne oluyor lan burada yine?
Ne dediğini anlamadım vallahi.
Lan Kaos Show'un İngilizcesi hiç çekilmiyormuş. Onu fark ettim. Yani Türkçe çekilmiyor, İngilizcesi hiç çekilmiyor.
Hayret.
Otur Allah aşkına otur. Otur.
2 gram İngilizce bilirdim, onu da unuttum. Ne yapayım senin yüzünden. Ben 11-12 yaşında değilim bu arada.
Sen şu anda kaç yaşındasın?
19.
19 mu?
5 ay sonra da 20.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç göstermiyorsun.
Evet.
Kimliği değiştirmiş olmuş olmasın?
Yok canım, değiştirir mi kimliği?
Abi ortaya iddia koyalım. Eğer 19 yaşında çıkarsa benden 500 kat çalışır adama.
Tamam, çıkmazsam da benden 2000 lira.
Ortalık kızıştı.
Tamam.
Tam bir kaos.
Abi o zaman kalkalım ikimiz.
Nasıl anlayacağız?
Boyumuz bakalım hangimizin daha büyük bakalım.
Ama boydan anlaşılmaz ki.
Kilodan anlar, boydan.
Hangi boyu?
Boy.
Hakikaten Fevzi'nin matematiği çok iyiymiş bu arada.
Allah'ım yarabbim. Ne kaç santim?
Kardeşim 1.70 ya da 1.60.
O kadar değil ya.
Ama Fevzi.